Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir şöyle bir buzu dağıtalım. Buzu mahvedeceğiz ya. Şöyle hemen hızlıca bir inelim. Vallahi adamlar da iniyor. Şöyle bir sakin sakin silahımızı alalım. Orada birisi mi var?
Enemy!
Abi ya ama senin kaskın yeleğin yok, nasıl düşmedin ya? Aa, sen nereden çıktın?
Enemy!
Hadi zing zing.
Enemy down!
Abi mükemmel bir şekilde zinklettik. Arkadaş da geliyor.
Enemy!
Abi ya nasıl bayılmadı ya?
Sağlık kral, eline sağlık.
Abi ya.
Marked a location.
Vallahi bir şey diyecektim de vazgeçtim. Yani eyvallah kardeşim, sağ olun.
Eline sağlık.
Watch out!
Dur kral, arkadaşın gelmesin sen iki.
Çocuklar eline sağlık diyor ama nasıl bitti artık.
Enemy down!
Ya yapma be.
Abi şöyle bir devam edelim de hemen. Kimse kalmadı galiba diyeceğim. Aa ses geldi. Oha. Lan iki kişi var burada. Oğlum bunlar ne geziyor burada? Vallahi iki kişi var.
Watch out! Enemy!
Hadi. Oy bayıldı bir tanesi lan.
Enemy down!
Kim attı o flash'ı lan? Aa sonuncu yeseydi. Oğlum canım çok az ya. Lan flash nereden geldi? Anlamadım ya. Abi sonuncu da HS'ydi ama düşmedi ya. Nerede bu? Abi cam basmam lazım acilen. Ah mermi değil. Lan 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 şarjör değişmedi lan.
Enemy!
Yapma be. Abi çok saçma ya.
Enemy down!
Tam şarjör değiştirmeye bastım, adamın üstüne zıpladım da bitmedi. Çok yavaş değişiyor. Şöyle bir hızlıca gidelim. Oo hadi bakayım. Oğlum siz oradan sıkmaya utanmıyorsunuz mu lan? Abi şöyle ben buradan çık. Ben buradan çıkacağım ya. Dur şöyle bir çıkayım. Oğlum çıkmıyor lan. Vallahi buradan çıkacağım ben. Uyuz oldum ya. Lan çık lan hadi. Abi ya lan böyle bir şey olamaz lan. Oğlum ben çıkacağım ya buradan bir yerden. Vallahi çıktım. Karşıdan sıkan adam gözükmüyor ya. Abi adam sıktı bir daha kendini göstermedi ki. Ama beklesin biz geleceğiz ona. Hadi bas bas bas. Nerede bu adam? Abi adam nerede ya? Lan nasıl kaçtın sen ya? Neyse sıkıntı yok, halledeceğiz. Halledeceğiz. Aha yukarıda bir tane adam geçti sanki. Aha vallahi adamda da adam var. Oğlum her yerde adam mı var? Ben yanlış mı görüyorum?
Oğlum göstersene kendini ya.
Enemy. Enemy down.
Abi şunu baydım da bot bu galiba.
Enemy down.
Ay vallahi ölecek. Vallahi lan bizimki.
Enemy.
Abi bota bak, Michael Jackson zannediyor kendini.
Enemy down.
Kaya kaya git. Aa.
Enemy.
Oğlum reflex is coming ya. Oğlum çok iyi döndüm lan. Vallahi yok mu? Ye şu bombayı. Mükemmel bir atış. Vallahi yemedi. Geldim. Bak bak bak, onda saklanıyor. Oğlum silahın ucu gözüküyor.
Enemy down.
Silahın ucu Halil. Halil gösterme silahın ucunu.
Enemy.
Ha botlar da var burada. Bunları da almam lazım. Abi nasıl aldın ya?
Enemy down. Watch out. Enemy down.
Neyse. En azından bir tane aldık ya. Nerede? Stadyum dolu. Çek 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 çek, stadyuma çek. Ha, adam vallahi orada.
Watch out. Enemy down.
Ulan kulübenin arkasında birisi varmış, bayıldı.
Enemy.
Hadi nerede bu? Düş.
Enemy.
Oğlum ne güzel sprey yedin, düşsene ya. Oğlum manyak ya. Bir bomba. Lan ne yapıyorsun, üstüme niye atlıyorsun, salak mısın?
Enemy.
Allah.
Enemy down.
Adam psikopat çıktı. Süleyman. Süleyman psikopat çıktı. Vallahi bir şey değil mi? Helal olsun. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz lan. Vay. Abi şöyle hemen devam edelim de.
Enemy.
Bir şey değil mi? Hile miyim ben ya?
Enemy down.
Bu ne yapıyor lan? Sesin de yedik. Az önce buradan sesler geldi de. O RPG sesleri falan. Mükemmel. Gençler selamünaleyküm. Bir temizlik lazımmış galiba. Öyle duyduk. Öyle bir haber aldık diye hemen geldik biz de. Ben öyle bir talimat vermedim. Aha, bu ne lan, bot mu?
Enemy down.
Ne botu lan, adam bot gibi giyinmiş. Lan ne oluyor lan o da?
Enemy.
Lan bayıldı.
Enemy down.
Ay bir şey değil mi? İnce. Adamlar bot gibi giyinmiş ya. Neyse sıkıntı yok, hallettik. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Aha vallahi sıktılar adam. Bas bas bas. Aha üst katta adam var. AFK mı? Hemen basmam lazım. Ne AFK'sı adam o. Oy.
Enemy. Enemy down.
Ne ölmez kardeşim, bayılmışım abi. Bayılmışım AQ. Oğlum adam nerede? Abi şöyle bir enayi lootumuzu yapalım hemen. RZ Lot'muş ismi de, aga be. Neyse.
Oğlum bir kişi mi kaldı? Yo, ne bir kişisi? Ne oluyor lan?
Enemy.
Aa, lan çok yedi lan, çok yedi lan. Nereden çıktınız oğlum siz ya? Abi ya lan bizim adam Afrika mı kalmış lan? Gel gel bana gel bana gel. Koş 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 koş. Odadayım, çabuk ol. Abi ya ama bir şey diyeyim mi? Çok saçma, adama çok sıktım da. Canım full olsaydı alırdım onu. Vallahi bomba attılar, basıyorlar. Sesler geliyor. Bizim arkadaş yumurta attı galiba. Az önce yumurtanın sesini aldım. Büyük ihtimalle o yüzden çıkamıyorlar. Aynen. Ay.
Enemy down.
Beleşkil. Ay sen nereden geldin? Adam yandan atlamış. Lan farkında bile değilim lan. Vallahi bir şey değil mi? Helal olsun. Adam da yani mükemmel taktik yapmış ama adamı mükemmel bir şekilde alt ettik. Hadi be, ne olmuş adama ya böyle. Aa, onu da güzel bir şekilde.
Enemy down.
Aa, oyun bitti. Ne alaka lan? Vallahi oyun bitti.